Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu yeni dizisiyle seyircilerini yine sevindirdi. Yeni dizisi Kızılcık Şerbeti, muhafazakar bir aileye gelin giden Doğa isimli karakterin yeni bir hayata adım atmasının mücadelesi ve farklı kültürlerdeki insanların ön yargılarla döşenmiş dikenlerin arasından birbirlerini tanıma hikayesini ortaya koyuyor. Sıla Türkoğlu üstlendiği Doğa karakteriyle dizinin ortasında yer alıyor ve onun oyunculuğu dizinin yükselmesini sağlıyor. Dizilerden edindiği tecrübelerle çok daha farklı ve göz önünde olduğu bir rolle ekrana dönen oyuncu hayranlarından büyük destek alıyor. Sıla Türkoğlu'nun dünyanın birçok bölgesine yayılan hayran kitlesinin sosyal medya platformlarında verdiği desteğin, Kızılcık Şerbeti dizisini rakiplerinin önüne geçirdiğini araştırmalar ile gördük. Dizi çok iyi reytingler alan rakiplerinin bile önüne geçerek en yüksek etkileşimleri almayı sürdürüyor. Bu başarıda Sıla Türkoğlu hayranlarının etkisi büyük. Oyuncuya gösterilen bu büyük ilgi ve destek son 2 yıllık dönemde adeta zirve yaptı. En çok konuşulan kadın oyuncular listesinde Sıla Türkoğlu'nun hızlı yükseliş yaşaması da bu ilginin bir sonucu oldu. Tabii ki tüm bu çabaların Kızılcık Şerbeti dizisinin reytinglerini yükseltme noktasında ciddi bir etkisi olmayacaktır. Sosyal medya etkileşimleri ne yazık ki dizilerin reytinglerine direkt yansımıyor. Sıla Türkoğlu adından yine söz ettirecek mi, yine zirvelere çıkacak mı, yeni bölümlerde neler olacak sabırsızlık bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler, kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım.